Kastedilen şeyse YouTube'da kesit kanalından bahsediyorsan eğer, gençler, YouTube'daki kesit kanalı Apo röportajları reklam verenlere uygun olmadığı için büyük ihtimalle size önerilmiyor, bildirim gelmiyor. Ama diğer kesitler de düzelir, sürmez yani öyle, devam etmez. Strike gibi bir etkisi yok bunun. Kastedilen ana kanalsa oraya uzun bir süredir video yüklenmediği için yani YouTube istiyor ki ayda 4 tane şey yükle. Bergama aromalı çay. Kim almış lan bunu? Ben almadım ki. YouTube istiyor ki ayda 4 tane video yükle. Her hafta bir video çıksın. O zaman seni destekliyor. Onun haricinde benim gibi böyle şeysen güvenilmez geliyor YouTube. YouTube'a içerik üreticisi olarak seni önermiyor. Bildirimde göndermiyor. Böyle de aşırı kapitalist bir sitedir yani, cezalandırır anında. Elimden geldiğince deniyorum. Ama artık olduğu kadar. Siz de kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. <laughs> Her şey yolunda, her şey mükemmel, her şey çok iyi gidiyor. Vallahi bir tavsiye verebilirsem önce her zaman maddi kısmını ön plana al. Yani hangi yoldan daha hızlı maddi bağımsızlığını, finansal bağımsızlığını elde edeceksen onu yap. Çünkü önce finansal bir şekilde sağlam bir zeminde olman gerekiyor ki bu tarz özel projeleri, işte kalbi projeleri, istek projelerini yerine getirebilesin. Böyle duayen bir tavsiye benden sana.
Ananı sikeyim.